İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir 10-11 gün ara verdim videolara. Özellikle aslında eğer böyle sizlerden, çok sıkı takipçilerimden böyle ısrarlı talepler olmasa biraz daha da ara vermeyi düşünüyordum. Biraz açıkçası bir ağız sağlığı bakımından da problemlerim vardı ama çok ısrarlı talepler karşısında dedim ki sizlerle bu mümkün mertebe elimden geldiği kadar yine de bu videoları paylaşmaya devam edeyim. Bugün sizlere özellikle biraz Orta Doğu'ya sizleri götürüp daha sonra işte bu Uluslararası Ceza Mahkemesi ne durumda? Yani Orta Doğu derken hem Lübnan boyutu hem İran boyutu, İran'daki nükleer mesele boyutu. Öbür taraftan da Modi'nin, Hindistan Başbakanı Modi'nin Amerika'ya gelecek hafta gerçekleştireceği ziyaretten söz edeyim. Tabii çok konu var. Bunları kısa kısa haber tadında biraz kısa değerlendirmelerle, yorumlarla aktarayım efendim. Lübnan'dan başlayalım. Lübnan'da biliyorsunuz işte Cumhurbaşkanı, Başbakan bunlar belirlendi. Şu anda bir hükümet kurulması konusunda bir çıkmaz da var. Bugün Orta Doğu Özel Temsilcisi Amerika'nın Lübnan'da Cumhurbaşkanı Joseph Aoun'la görüştü. Ve kesinlikle biz Hizbullah bakanlarına karşıyız dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Yani evet, Hizbullah elbette askeri anlamda darbeler yedi ama Lübnan içerisinde Hizbullah hala çok kayda değer bir siyasi güç. Emel Hareketi ben hepsini onaylayacağım, bütün Şii Müslüman bakanları ben onaylayacağım dediği için zaten şu anda bir çıkmaz yaşanıyor. Bununla ilgili gelişmeler, yani Lübnan boyutunda en azından bundan haberdar olasınız istiyorum. Sonuçta İsrail'de henüz daha Güney Lübnan'dan çekilmedi biliyorsunuz. Bunun takvimi, çekilme takvimi biraz daha ileriye atılmıştı. Ama buna Amerikalıların bağlılığı, yani evet İsrail çekilsin ve buraya Lübnan ordusu girsin taahhüdü devam ediyor, o anlaşılıyor ve yine sınır köylerinde İsrail'in yıkım operasyonlarını sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Lübnan'daki son durum bu. Gelelim İran'a, yani sonuçta Hizbullah deyince özellikle oradaki Şii bir önemli siyasi aktör aynı zamanda ve İran'ın desteği akla geliyor. İran'a yönelik de bu benim video yapmadığım dönemde Trump bir yine maksimum baskı politikasını sürdüreceğine dair İran'a yönelik bir uygulama direktifi de imzaladı. Ama burada bu sefer bu maksimum baskının, azami baskı politikasının ki geçmişte de kendi döneminde uygulamışlardı. Yani uygulamıştı Trump ve yönetimi ekibindeki insanlar. Şimdi bu dönemde bunu söylerken bir de ya eğer böyle barışçıl bir yöne doğru giderse bu nükleer program, yani esasında bir anlaşma da olabilir gibi bazı açıklamalar da yaptı. Buna mukabil bugün biz Ali Hamaney'in İran'da, yani ben böyle bu Amerikalılarla konuşmayı akıllıca bulmuyorum, zekice bulmuyorum. Biz geçmişte de bakın oturduk, müzakere ettik, anlaşma yaptık. Ama buna rağmen işte tek taraflı da çekildiler. Bunun bize bir yararı da olmadı gibi ifadeleri var. Ama Pezeşkiyan, Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın daha dün Perşembe günü ya biz Batı'yla bu konuları müzakere ederiz dediğini de biliyoruz. Ama Ali Hamaney de kesinlikle yani bu görüşmeleri durdurun anlamına gelecek bir çıkış yapmadı. Yani bunları biraz daha izlememiz lazım. İran'ın hiç şüphe yok ki nükleer kapasitesi de Amerika'nın terk etmesinden sonra anlaşmayı tek taraflı olarak çok daha güçlü hale geldi. Yani uranyum zenginleştirme bakımından da diğer konular bakımından da. Bunun çok ayrıntılarına girmeyelim ama bu süreci de izlememiz gerekecek, özellikle önümüzdeki dönemde. Bunun dışında sizlere bir de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden söz edeceğim demiştim. Biliyorsunuz işte Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım getirdi Trump. Şimdi bunu biraz irdeleyelim. Yani bu yaptırım ne anlama geliyor? Tabii birçok insan, bir kere dünya kadar Amerikalı personel çalışıyor Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde. Şimdi neler olabilir? Uluslararası Ceza Mahkemesi buna karşı çıkabilir. Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin böyle bir yetkisi de var aslında. Ve Trump'ı da suçlayabilir. Yani sen de ortaksın diyebilir. Bunu yaparak Amerika da buna ortak oluyor bu kararlar.
Ama öbür taraftan da bu yaptırımlar Amerikalı personelleri caydırdığı gibi Microsoft dahil, başka birçok mali kurumlar dahil Uluslararası Ceza Mahkemesi ile işbirliğinde sıkıntıya sokacak. Aslında bu konular, yani bu Uluslararası Ceza Mahkemesi ile Amerika'nın kavgası çok yeni de değil. Yani geçmişte hatta 2002 yılında Lahey işgal yasası bile çıkartmıştı Amerikalılar. O zaman da bu bir önceki dönemde Afganistan'daki Amerikan eylemleri dolayısıyla yapılmıştı bu tehditler. Yani o yasanın çıkması da bu yüzdendi. Yani onun için böyle Lahey'i işgal etmeye kadar gidebilecek şekilde Amerikalılar öteden beri gözlerini karartmışken tabii bu sürecin yani Uluslararası Ceza Mahkemesi ile Amerika arasındaki bu gerilimli sürecin ortadan kalkması zor görünüyor. Böyle bir durumda tabii Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin büsbütün anlamını kaybetmesi de gündeme gelebilir. Böyle bir durumda da dünyanın her tarafındaki diktatörlere böyle açık çek vermek anlamına gelir. Soykırım yapma konusunda işte vesaire veya insanlığa karşı suç işleme konusunda böyle yorumlar ve değerlendirmeler geliyor. Özellikle insan hakları uzmanlarından veya örgütlerinden. Yani iş artık böyle bir Netanyahu'ya yakalama müzekkeresi düzenlemek veya onu soruşturmak filan boyutunu da aşmış durumda. Yani hem Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin varlığını, geleceğini büsbütün tehdit eden bir noktaya geliyor. Hem de Amerika'ya karşı belki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden bir salvonun gelmesi ve sonu belirsiz bir sürecin başlaması gibi durumlar var. Bunları da izlememiz gerekecek. Gelelim Modi'nin ziyaretine. Modi ile Trump zaten pek birbirlerini seviyorlar. Geçmişte ilk döneminde de öyleydi. Hatta Trump gitmişti ve Gujarat'ta, bu Modi'nin kendi memleketinde, eyaletinde o kampanyaya da katılmıştı. Daha sonra Modi Amerika'ya gittiğinde de böyle bir 2017'de bir de 2019'da gitmişti. O Houston'da filan da karşı bir jeste bulunmuştu. Şimdi bu defa 12-13 Şubat'ta Modi'nin bu gidişinde de ticaret, yatırım, işte savunma işbirliği ve özellikle bu Hint-Pasifik bölgesindeki Japonya, Avustralya, Amerika ve Hindistan arasındaki bu dörtlü güvenlik diyaloğu konusunda da görüşmeler yapacağı anlaşılıyor. Bu dörtlü güvenlik diyaloğunun da ayrıca bir toplantısı daha ileri bir tarihte bu yıl içerisinde Amerika'da yapılacak diye biliniyor efendim. Bugünlük burada duruyorum. Bir dahaki videoda başka konu veya konularla görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum.